Yok, cevap vermiyor.
Allah Allah, nerede bu kız?
Bilmiyorum.
Ay haber var mı?
Yok.
Ya durun bakalım, telaş etmeyelim hemen. Belki de başını dinlemeye ihtiyacı vardır. Gece eve gelir nasılsa. Hı.
Çıkalım hadi o zaman.
Tut tut al.
Hadi.
Annemden haber yok mu?
Evi aradım şimdi, cevap vermiyor.
Allah Allah, başına bir şey gelmiş olmasın.
Yok canım, bir arkadaşına falan gitmiştir. Ya hadi biz yemeğimizi yiyelim bari.
Hemen hazırlayayım evladım.
Ha Makbuş, Nana nerede bu arada?
Yukarıda, çocukların odasında.
Gel.
Yavrum.
Yakalanacağız.
Bak.
Hadi. Of, bu annem de nerede kaldı ya?
Hakan neden beni dinlemiyorsun? Bu gördüklerim gerçekten rüya değildi.
Simge saçmalama Allah aşkına. Ne dediğinin farkında mısın sen?
Ne yani, bana inanmıyor musun Hakan ya?
E nasıl inanayım?
Ne oldu anne?
Ah kızım, beni uzaylılar kaçırdı. Nana da onların casusu.
Anne iyi misin sen?
Buna çocuklar bile inanmaz Simge. Rica ederim kes artık.
Anne benim çok uykum geldi. Hadi gidelim.
Ay neden kimse beni dinlemiyor ya? Vallahi delireceğim şimdi.
Bence delirmişsin bile.
Hakan, ben ne dediğimi biliyorum. Kaçırıldım diyorum sana. Nana da uzaylı bir ajan.
Simge, 2 saat kapıyı çaldım. İçeride uyuyordun işte bal gibi. Sen açmadın mı kapıyı bana?
Evet ama bak şimdi iş yerinde temizlikçi bir kadın var. Şakire teyze. Bana bir ot kaynattı. Ondan sonra da kendimi böyle uzaylıların arasında buldum.
Bilmediğin şeyleri içersen böyle kabuslar görürsün işte.
Ama gerçek gibiydi.
Demek uzaylılara. Nana da onların ajanı öyle mi? Bir uzaylı yapmadığın kalmıştı kızı.
Ya Hakan ya, dalga geçmesene.
Artık.
Bir dakika, bir dakika. Nana nerede?
Simge yeter artık, uğraşma şu kızla.
Yukarıda değil mi?
Evet.
Simge.
Ya sadece görmek istiyorum ben onu Hakan, o kadar. Aa.
Bu rüyanın etkisinden kurtulmazsan bozuşacağız ona göre. Simge.
Emre bizi duydu mu sizce? Umarım. Biraz daha bağıralım mı?
Yok, bu saatte rahatsız etmeyelim isterseniz. Sabah çağırırız.
Hemşire, benim canım portakal istiyor. Hadi git soy.
Hayda.
Ay ne var canım?
Ay.
Neye bakacaksın anlamadım.
Eyvah.
Hadi çocuklar hadi. Hadi çocuklar kaldıralım. Hadi.
Aa, kadın çekiştirme, benim tansiyonum var.
Dur.
Ya.
Ne yapacağız?
Gel gel. Ay ne yapacağız şimdi? Nereye saklayalım?
Simge lütfen. Kıza güldüreceksin bak kendini.
Hiç de değil.
Komik duruma düşüyorsun hadi ama.
Aptal bir köylü kızına mı komik duruma düşeceğim? Aslında bence o bir uzaylı ama sen bana inanmıyorsun. Çekil.
Simge senin sinirlerin gerçekten bozulmuş.
Öf.
Ne yapacağız biz? Simge geldi.
Nana nerede?
Ne yapacaksın kızım Nana'yı?
Bir şey yapmayacağım. Sadece görmek istiyorum o kadar. Yoksa bizden bir şey mi saklıyorsunuz?
Yok evladım, ne saklayalım?
Çocuklar, peki siz?
Hayır, hayır.
Ama siz onun işbirlikçisisiniz, öyle değil mi?
Anlamadım.
Tabii, işinize gelmeyince anlamazsınız.
Simge, rica ederim ama.
Babacığım, Simge ablanın nesi var?
Çocuklar, Nana sizin yanınızda değil miydi?
Buradaydı tabii.
Peki şimdi nerede? Yok olup uzaya mı uçtu yoksa? Hı?
Uzaya mı?
Yoksa burada mı?
Hava çok güzelmiş. Harika bir lodos var.
Oh ya Rabbim. Seni bu halde görmek ne güzel.
Ne demek istedin sen şimdi Makbuş? Hı?
Yani mutlu olduğuma sevinmiş kendisi.
Rahatladın mı şimdi?
Tabii ki hayır.